Merhaba herkese. Bir yayına daha karşınızdayım. 8 Mayıs Pazar bugün. Yayınıma başlamadan önce yasal uyarımı yapmak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere burada yer alan bilgiler birer yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi sadece yetkili kişiler ve yetkili kuruluşlar tarafından yapılır. Ben burada sadece kendi sistemimle alakalı bilgiler vermek, aldığım sattığım hisseleri, takip ettiğim seviyeleri hakkında bilgiler vermek için bu yayını size yapıyorum arkadaşlar. Bugün birkaç tane hisse senedine değinmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi tüpraş. Arkadaşlar Tüpraş'ta bakın bu şekilde bir oluşmuş grafiğimiz var bizim. 29 Mart'ta gelen efsane kapanış ve burada görmüş olduğunuz gibi Nivon 1 çizimleri yer alıyor. Bunlar tabii ana trendler. Ana trendler nedir? Ana trendler hissedin önemli geri çekilmelerde, işte piyasanın bozmuş olduğu önemli geri çekilmelerde geldiği seviyeleri gösteriyor. Tabii günlük trade etmek için al-sat seviyeleri olarak değerlendirmemek gerekiyor bunları. Eğer günlük trade yapmak istiyorsanız, trade etmek istiyorsanız bu seviyeler arasındaki mesafeler çok geniştir. Dolayısıyla bakın mesela buradan buraya baktığınızda burada %15'lik bir mesafe vardır. Bu seviye vardır. Ama günlük %2, 3, işte günlük %1, günlük %2,5 gibi kazançlar peşindeysek ya da lot artırım peşindeysek o zaman daha farklı bir sistemim var. Ultra Smart diye. Onunla alakalı da biraz bilgiler vermek istiyorum. Tüpraş'la alakalı şöyle bir yayın hazırladım. Birlikte bakalım. Şimdi Tüpraş'ta bakın 17 Aralık'ta başlayan, şurada görmüş olduğunuz 17 Aralık'ta başlayan, bakın şurada görmüş olduğunuz X ayağı 17 Aralık'ta başlıyor. Güzel bir bearish crab formasyonu var ve bu bearish crab formasyonunun hedefi 273 TL. Zaten aracı kurumların çoğu da öncelikli olarak bildiğiniz üzere 270 TL hedef vermişti. Daha sonrasında hedefini güncelleyerekten çoğu 310 lirayla 320 lira arasında fiyatlar vermeye başladı aracı kurumlar. Aynı şekilde ben de bunda hedef fiyatımı güncelledim. Ama bakın burada 17 Aralık'ta bir zirvemiz var. X ayağıyla oluşan bir zirvemiz var. 17 Aralık sonrasındaki düşüş A ayağını oluşturuyor. Sonrasındaki yükseliş B ayağını oluşturuyor. Sonrasında 24 Şubat savaşın olduğu zaman düşüş aslında bir düşüş değil, formasyon yapılarının oluşması için gerekli olan bir ayak oluşuyor aslında burada baktığınızda. Bunu bir düşüş olarak değil, bir düzeltme olarak değerlendirmek gerekiyor. Ve daha sonrasındaki hedefine emin adımlarla giden bir tüpraş izliyorsunuz burada. Şu an en son Cuma günkü kapanış ki geçen hafta sadece 2 gün, 2 işlem günü vardı. 2 işlem gününde biliyorsunuz en yüksek seviyede, yani görmüş olduğu en yüksek seviyede kapattı. Bu önemlidir. Son atılan mum önemli bir mumdu. Bunu da size detaylarını göstereceğim. Hem yüksek seviyede kapatmış olması haftayı hem de karanlık odada alımla çıkıyor olması burada bazı önemli mesajlar veriyor aslında Tüpraş'ın. Şimdi Tüpraş'ın bakın ana trendleri bunlar.
29 Mart'ta şöyle işaretlemiş olduğum yer efsane kapanış olarak değerlendirdiğim ve benim Tüpraş'a dahil olduğum yer burası. Ve burada ben tahtayı canlı olarak izledim. Özellikle karanlık odaya 207.4 olarak girdi karanlık odaya ve karanlık odada QNB Finans'ın inanılmaz satışları vardı QNB Finans'ın ve tahtayı 1 TL aşağıya kapattılar. Yani 206.4 ve 206.4 gerçekten çok önemli bir değerdi. Çok önemli bir kapanış değeriydi. Sonrasında bakın bedava bölgeye kırmızıyla belirtmiş olduğum 212.9'da 213 TL ile başlayan bedava bölgeye geçmesi sadece bir işlem gününü yeterli oldu bir işlem gününde. Bakın 17 Aralık'ta buraya geçmeyi denedi. 17 Aralık'ta, fakat 17 Aralık'ta biliyorsunuz piyasada önemli geri çekilmeler oldu. 17 Aralık Cuma günü hemen akabinde 20'sinde yani pazartesi günü kur korumalı mevduat açıklandı. Ve hatta biliyorsunuz orada Ekonomi Bakanımızın bir sözü vardı. Muhtemelen Cuma günü yabancılar bizim dövizle alakalı olan pazartesi günü yapacağımız açıklamanın önceden haberini almışlar ki Cuma günü satışlar geldi. Tabii biz Cuma günü satışları öngöremedik. Ben de öngöremedim o zaman 17 Aralık'ta. Ve her şey çok güzel giderken yani neredeyse bütün hisse senetleri tavan seviyesindeyken bir anda taban oldu piyasa. Sonrasında 20 Aralık'ta biliyorsunuz bu güçlü boğa olarak tabir ettiğim mor çizgide tutunmaya çalıştı Tüpraş. Ama kapanışın altında yaptı. Altında yaptıktan sonra da bakın buraya kadar çekilmeler meydana geldi. Bu bölgeler bizim kendimize destek bulamadığımız, destek aradığımız bölgeler. Ama bu bölgenin üzerine, şu siyahın üzerine attıktan sonra bakın güçlü boğa, güçlü boğa üzerinde tekrar tutunama, kararsızlık. Kararsızlıktan sonra bakın burada arkası arkasıya kapanışlarla beraber bedava bölgeye doğru gitmesi. Bedava bölge ne demek? Bedava bölge şu demek. Bedava bölge hisse senedinin özellikle Tüpraş genelinde bahsedeyim. 2018 sonrası düşüş yaşadığı bir dönem var. Orada fiyatlar yaklaşık 220 TL'lerde, 230 TL'lerden hisse 60 TL'lere kadar düşüyor. Tabii iki sebebi var düşüşün. Bir tanesi Covid olması, yani global piyasalarda Covid'in olması. Aynı zamanda biliyorsunuz Covid'le beraber özellikle Brent petrolde ciddi geri çekilmeler olmuştu. Neredeyse petrol fiyatları yani 30 dolarlara kadar çekilmişti petrol fiyatları. Dolayısıyla bu da Tüpraş'ı etkiledi. Çünkü Tüpraş'ın elinde ciddi stok barındıran bir firmadır. Bunun faaliyet raporlarını eğer ilginizi çekiyorsa okumanızı tavsiye ederim. Çünkü gerçekten stokla çalışan, ciddi stokla çalışan bir firma Tüpraş.
Bu şekilde ana trendleri de gösteriyorum. Şimdi bedava bölgeyi anlatıyordum. Bedava bölgede 2018'den sonra 60 dolarlara kadar, 67 dolarlara kadar çekilmesi, daha sonradan 112 dolarla başlayan trend, yani boğa piyasası, boğa piyasasından sonra bakın tam burada başlayan, yani yaklaşık 180 TL ile başlayan güçlü boğa piyasası, güçlü boğa piyasası üzerinde bedava bölge. Bedava bölgede alıcılar satıcılar arasında alıcıların kazanmış olduğu ve volatilitenin yüksek olduğu, hacmin en yüksek olduğu ve genellikle de ben hani işlemi yüksek işlemli hisse senetlerinde işlemler yapıyorum. Yani hacmi yüksek hisse senetlerinde burada genellikle yabancı yatırımcıların daha çok talep gösterdiği bölge olarak değerlendiriyorum ben bedava bölgeyi. Bedava bölge aynı zamanda arkası arkasıya şirketin kap haberleri göndermiş olduğu bölge olarak da değerlendirebilirim bedava bölgeyi. Şimdi bakın bu seviyeleri, ana trend seviyelerini belirlerken aslında bizim yine New 11 Matrix Algo Trade olarak yapmış olduğumuz programda bu seviyeler otomatik olarak veriyor. Bakın burada 17 Aralık sonrası şu morla göstermiş olduğum seviyeden düşüş. Altta bakın burada güçlü boğa piyasasının altında tutunuş ve tekrardan efsane kapanış ve güçlü boğa piyasasının üzerine atması. Burası bizim şu kırmızıda bedava bölge olarak değerlendirdiğimiz bölge. Bu çizimleri de otomatikman veriyor. Şurada bakın yeşil okla gösterilen bölge ve 272 ile gösterilen seviyeler aynı zamanda aracı kurumların vermiş olduğu hedeflerdir. Bunlar Fibo değerleri değildir arkadaşlar. Fibo değerlerinden farklı olarak işler. Bunlar New 11'in otomatikman paralel olarak atılmış program tarafından atılan çizimleridir. Bu programla ilgili de biliyorsunuz Halil Bey tanıtımlarını yapıyor. Bunlarla ilgili de ilgilenen arkadaşlarımız o tanıtımlara katılıyor. Daha sonrasında eğer edinmek isteyenler programı satın alabiliyorlar arkadaşlar. Şimdi Tüpraş'ın efsane kapanışının olduğu 29 Mart'tan sonra baktığınızda bu AKD'dir arkadaşlar. Aracı kurum dağılımıdır. Aracı kurumlarda Bankof'un ciddi şekilde aldığını görüyoruz burada. Yani 5 milyon 400 bin lot aldığını görüyoruz burada. Bu bedava bölgenin de birazcık tanımını yapmada ne demek istediğimi belki anlamada daha kolaylaştırır diye bunu koymak istedim. Yani efsane kapanıştan sonra nitelikli alıcılar daha çok devreye giriyor. Satış bölümünde Ak Yatırım, HSBC ve diğer Garanti Yatırımı görmüş olmamız, özellikle Ak Yatırımı görmüş olmamız bize yabancı satışıymış gibi geliyor. Yabancı satışıymış gibi. Çünkü Ak Yatırım'ın genelde alımları ve satımları büyük hisse senetlerinde yabancı kurum tarafına virmanlanıyor. Ama aslında işin takas bölümünde öyle değil. Ama burada efsane kapanışın ne demek olduğunu göstermek için bu AKD'yi buraya koymak istedim arkadaşlar. Bakın Tüpraş'ın o tarihten sonra Aracı kurum dağılımı, bakın aracı kurum dağılımından sonra takasına baktığınızda takasında Citibank'ın, ki Citibank biliyorsunuz tahta sahibi aynı zamanda, yani %47'siyle en nitelikli hissedar ve Citibank'ın 2,5 milyon lot alımını görüyorsunuz burada. Satan da HSBC ve Garanti'nin satışlarını tek başına karşıladığını görüyorsunuz burada takasta. Ve diğer kısımları da buradan pasta dağılımından bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Tüpraş'la alakalı bakın ben 24 Nisan'da böyle bir tweet attım. 24 Nisan pazara geliyordu. Aslında 22 Nisan'da piyasa çökmüştü. 22 Nisan'da biliyorsunuz arkası arkasına satışlar gelmişti. Ve herkes tedirgindi. Ne olacak? Bazı tabii yine gündemde anonim hesaplar, felaket tellahları yani sürekli olarak şey yazıyordu. Küçük yatırımcıyı korkutmak için işte artık bundan sonrasında endekste işte 1500 seviyelerine çekilmeler bekliyoruz. İşte Tüpraş tekrardan 90 seviyelerine gelebilir falan tarzında. Ben de böyle bir tweet atmıştım arkadaşlar 24 Nisan'da. Ve 25 Nisan yani hafta açılışı 29 Nisan'a kadar Tüpraş'ta ciddi satışlar gözlemledik ve bu satışların aslında birer formasyona giden birer düzeltme olduğunu tekrardan anlatmak için bu videoyu size çekmek istedim. Şimdi bakın mevcut stoklarının FAVÖK karına katkısının güçlü olması beklentisiyle satışların geçen yıl aynı döneme göre 20 milyar TL'ye 20 milyar TL'den 76 milyar TL'ye yani %300'lük bir artış. FAVÖK karında ise bakın arkadaşlar 4 katı kadar bir artış. Yani satışlar 3 katı artarken FAVÖK karı 4 katına kadar arttığı bir şirket aslında baktığınızda Tüpraş. İş yatırımın da burada raporu var. Bakın İş yatırımın hedef fiyatına baktığınızda burada bakın 325 TL hedef fiyatını vermiş ve 257 kapanışıyla beraber bu vermiş. Burada da detaylarını anlatıyor. Yine başka bir kurumun bakın Ak Yatırım'ın yine 323 TL hedef fiyatını vermiş burada Ak Yatırım. Burada da gerekçelerini anlatıyor Tüpraş'la alakalı. Şimdi eğer günlük alsat yapmak istiyorsak günlükte alsatlar bizim için daha karlı diyorsak bakın burada New Ultra Smart dediğim kısa vadeli trade noktalarını veren, kısa vadeli 15 dakikalık trade noktalarını veren bir sistem aslında arkadaşlar. Bakın efsane kapanış değeri burada geliyor, efsane kapanış değeri. Yani bedava bölge, yani New Ultra Smart'ın küçük hacimdeki olan kısmın bedava bölgesinde kapanışlar sonrasında bakın hedef değeri burasıdır. Yani bu noktadır. Şu çizgimizdir bizim. Bu çizgimizden satış yiyor. Bakın burada tekrardan tutunuyor. Ve bu 232 TL hisse senedi 232 TL'yi görmedi. 232 TL görmesi durumunda bizim bu New Ultra Smart'ı tekrardan çizgilerini, çizimlerini yenilemem gerekiyordu. Çünkü 232 TL'de arkadaşlar tamamen formasyon hedefleri ve şey hedefleri bozuluyordu. Ama gördüğünüz gibi 232 TL'yi görmedi. 232 TL hesaplanmış bir değerdir arkadaşlar. Burada bakın New 11 Matrix AlgoTrade'de de aynı çizgiler. Bakın burada aynı seviyeleri, smart olan bu aynı seviyeleri bakın burada şu nokta, şuradaki nokta birebir aynısı bakın burada arkadaşlar. Bakın buradaki yükseliş, bakın buradaki düşüş, buradan sonra aşağı çekilmesi yine aynı buradaki seviyeleri neredeyse birebire yakın veriyor. Bakın 290 TL hedef veriyor burada program. 260 TL'de kar al seviyesini veriyor burada program. Burada da kar al seviyesi arkadaşlar. Bakın birazdan formasyonu da göstereceğim size. Bakın böyle küçük bir formasyon var. Eğer 232 TL görseydi burada bu formasyon bozulacaktı. Bu formasyonda hedef arkadaşlar nokta atışı bakın 271.6'dır. Zaten bizim New Ultra Smart çizimlerimiz birer formasyon çizimleridir. Yani bunlar piyasada fiyat yokken, fiyatlar yokken çizilen çizimlerdir. Yani bu çizimleri normalde yapabilmeniz için sizin tepeler olması lazım, dipler olması lazım. Tepeleri birleştirirsin. Bundan sonraki bir sonraki tepeyi bulursun ama biz şu çizgiyi çektiğimizde bunların hiçbir tanesi yok arkadaşlar. Bu fiyatların hiçbir tanesi yok ve sadece çizgiler var. Çizgiler bize peki olması neyi ifade edecek? Yol haritası arkadaşlar. Ya burada fiyatın nereye kadar çekileceğini, nereye kadar gelebileceğini, nereye kadar gelirse kritiğin altına ineceğini görebilmen açısından kolaylaştıran bir sistem aslında baktığında. Burada 232 TL hesaplanmış bir değerdir. 232 TL geldiği durumda bizim bu çizimlerimiz devre dışı kalır ve çekilmeler buraya kadar gözlemlenebilir. Yani çizimler devre dışı kalmadan ziyade buraya kadar gözlemlenebilir. Ama buradaki dönüş de hesaplanmış bir değerdir arkadaşlar. Buradaki dönüş de hesaplanmış bir değerdir. Bakın bu formasyon noktasının tam A'dan B'ye çekilen Fibo'nun 1.618'ine denk geliyor. Biz de bu çizimleri yaparken zaten Fibo değerlerini esas alaraktan yapıyoruz bu çizimleri. Bunları da derslerimde, eğitimlerimde arkadaşlar anlatıyorum. Tüpraş'ta bakın son kapanış mumu ve son geldiği yer burası. Yani bu çizginin tekrar üzerinde kapatmayı başardı. Bu formasyon da bizi destekliyor. Buraya kadar gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Tüpraş'la alakalı anlatmak istediklerim bunlar. Haftaya yani önümüzdeki hafta neler olduğunu göreceğiz Tüpraş'la alakalı. Ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar.